Biliyorsunuz Las Vegas denince akla hemen o parlak ışıklar, şatafat, eğlence gelir. Ama o ışıkların sadece birkaç metre altında tamamen farklı bir dünya var. Gözden uzak, toplumdan tamamen kopuk bir dünya. Gelin şimdi şehrin en büyük sırlarından birine, o yeraltı tünellerinde yaşayan köstebek insanların dünyasına bir bakalım. Şöyle bir rakamla başlayalım. Nevada'daki kumarhaneler yılda 15 milyar dolardan fazla gelir elde ediyor. Evet, 15 milyar dolar. Bu inanılmaz para şehrin yüzeyini bir oyun alanına çevirirken birazdan göreceğimiz dünyayla arasındaki uçurumu da daha en başından gözler önüne seriyor aslında. Fakat işte tam da bu yapay cennetin, bu neon parıltısının ayaklarımızın hemen altında çoğumuzun varlığından bile haberdar olmadığı bambaşka bir gerçeklik uzanıyor. Şehrin altını bir ağ gibi saran yaklaşık 320 kilometrelik sel tünellerinde tahminen 1500 kişi yaşıyor. Güneş ışığı görmeden, toplumdan tamamen uzakta, kendilerine köstebek insanlar diyen bir topluluk bu. Tamam, şimdi gelin bu iki dünya arasındaki o keskin karşıtlığa biraz daha yakından bakalım. Yani yeryüzündeki o gösterişli yaşamla yer altındaki hayatta kalma mücadelesi arasındaki farka. Yeryüzünde her şey bir illüzyon, bir eğlence üzerine kurulu. Milyarlarca doların döndüğü lüks oteller, ışıl ışıl şovlar. Hemen birkaç metre aşağıdaysa sürekli bir karanlık, sürekli bir tehlike ve belirsizlik var. İşte burası, o parıltılı dünyanın tamamen unuttuğu insanların evi. Peki bu tünellerde yaşamak gerçekten neye benziyor? Şunu unutmamak lazım, burası insanlar için tasarlanmadı. Doğanın o yıkıcı gücünü, yani seli kontrol etmek için yapıldı. Bu da her an ölümcül bir tehlike demek. Zaten bu tünellerin var olma sebebi de ani seller. Biliyorsunuz Las Vegas çöl ortasında, toprak çok sert, suyu hiç emmiyor. O yüzden en ufak bir yağmur bile sokakları anında nehre çevirebiliyor. Bu tünellerde işte o suyu şehirden hızla uzaklaştırmak için var. Ama ironik bir şekilde bu durum tünel sakinleri için en büyük tehdit haline gelmiş. Bu sözler gerçekten tüyler ürpertici değil mi? Şöyle bir düşünün. Şehirde hava günlük güneşlik olabilir ama kilometrelerce ötedeki dağlara yağan bir yağmur sadece dakikalar içinde tünellere dev bir sel dalgası gönderebiliyor. Hiçbir uyarı sistemi yok. Kaçmak için sadece belki de birkaç dakikanız var. Sel tehlikesi yetmezmiş gibi buradaki hayat zaten başlı başına bir mücadele. Zifiri karanlıkta duvarlara dokunarak yolunu bulmaya çalışmak, lağım suyu birikintilerinden, ölü hayvan leşlerinden kaçınmak ve her an çıkabilecek, kaçış yolu olmayan bir yangın riskiyle yaşamak, bunlar oranın gündelik gerçekleri. Şimdi rakamları ve tehlikeleri bir kenara bırakıp işin insani boyutuna odaklanalım istiyorum. Bu dünyada yaşamak ne demek? Bunu bir de doğrudan orada yaşayanların kendi ağzından duyalım.
Bu cümle aslında çok şey anlatıyor. Basit bir eşyanın nasıl bir anda hayati bir değere ulaşabildiğini ve şiddetin ne kadar aniden patlak verebildiğini gösteriyor. Yeryüzünde sıradan bir ulaşım aracı olan bisiklet, burada hayat memat meselesi olabiliyor. Aynen öyle, çünkü yüzlerce kilometrelik bu labirent gibi tünellerde bisikletler gerçekten de birer araba gibi. Onlar olmadan bir yerden bir yere gitmek, hayatta kalmak neredeyse imkansız. O zifiri karanlığın ve mutlak yalnızlığın psikolojik bedeli de tabii ki çok ağır. İşte bir tünel sakini yaşadığı sanrıları, o paranoyayı böyle anlatıyor. Karanlık sadece ışığın yokluğu değil, zamanla zihni ele geçiren bir şeye dönüşebiliyor. Ve tabii bir de ölüm var. Tünellerde ne yazık ki bu gündelik hayatın bir parçası. Özellikle uyuşturucu krizi bu topluluğu çok derinden etkiliyor ve hayatlar bir anda yitip gidebiliyor. Tehlike sadece sellerden ya da şiddetten gelmiyor. En az onlar kadar büyük bir tehlike de çaresizlik. Peki şu soruyu soruyor olabilirsiniz. Madem bu kadar zor, insanlar neden buradan ayrılamıyor? Mesele sadece başını sokacak bir çatı bulmak değil. İnsanları bu karanlıkta hapseden, görünmez ama çok güçlü sistemsel engeller var. İşte bu, içinden çıkılması neredeyse imkansız bir kısır döngü. Bir kere kimliğinizi kaybettiniz mi, sistemin tamamen dışına itiliyorsunuz. Düşünün, işe başvuramıyorsunuz, işiniz olmayınca ev kiralayamıyorsunuz. En kötüsü ne biliyorsunuz? Yeni bir kimlik alabilmek için gereken o adrese de asla sahip olamıyorsunuz. Tam bir kapana kısılmışlık hali yani. Bu insanlar sistem için adeta görünmezler. Ne bir yardım alabilirler ne de güvenlik güçleri onlara kolay kolay ulaşabilir. Daha da acısı, yaşadıkları yer izinsiz girilen özel mülk sayıldığı için suçlu muamelesi bile görebiliyorlar. Yani kendi evlerinde birer davetsiz misafir gibiler. Peki, şimdi bütün bu öğrendiklerimizi bir araya getirelim. Tekrar şöyle bir yüzeye çıkalım ve bu iki dünya arasındaki o garip, o acı bağlantıyı son bir kez daha görelim. Bir tünel sakininin bu sözleri aslında Las Vegas'ın yapay yüzünü mükemmel bir şekilde özetliyor. O bütün parıltı aslında sadece bir yanılsama. Ve bu yanılsama ne yazık ki kaybedenlerin hikayeleri üzerine kurulu. Belki de aradaki farkı anlatan en çarpıcı, en somut örnek bu. Yukarıdaki kumarhaneler devasa filtreleme sistemlerinden geçirdikleri arıtılmış suları tünellere boşaltıyor. Ve tam o suların döküldüğü yerde hemen altlarında yaşayan insanlar aynı kumarhanelerin atık sularıyla, çöpleriyle, kanalizasyonla iç içe bir hayat sürüyor. Sadece birkaç metrelik bir mesafede var olan bu aşırı eşitsizliğin herhalde daha net bir fotoğrafı olamazdı. Peki bu dinlediklerimiz sadece Las Vegas'a özgü bir hikaye mi? Yoksa dünyanın en parlak, en zengin şehirlerinin o göz kamaştırıcı ışıkları aslında kendi yarattıkları gölgelerde saklanan benzer gerçeklikleri mi gizliyor? Belki de asıl sormamız gereken soru budur.